Yine bozmayın.
Dar buluruz izini.
Abi sana gidelim.
Bugün işini nasıl konuştun? Bugün biz dönüşe yapar mıyız? Araba parkta sorun falan filan cart. Hadi canım ya. Ben olacağını biliyordum. Sorun yok. Azıcık var. Sevgililer ve kurtulmuş mı? Tamam, alt parçalar var. Sayfaya taşımayacağım artık.
Vay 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 vay.
İki giyiyor. Ondan sonra.
Baksana. Hareketlere bak ya.
Abi Fenerbahçe şeylerini falan giydi. Almadıklarını giydiler. Hava değişti.
Oğlum.
Ben havası. Ben hakikaten şaşırdım Fenerbahçe'nin bu zaman. Hep evlerinde değişti. Bravo çocuklar.
Bak.
Fenerbahçe'den topa dokunuşlarının farklı olduğunu biliyor musun? 8.
Bak ne güzel
Bak şimdi verdik. Sen de.
Bak.
Kaçırmıyorsun alıyor yaptın abi sen. Zaten arkadan konuştum. Babam gelmiyor.
Lan buraya gelin ben.
8 ya. Oraya artı koydum ben. Az kafamı sağ.
Tam sırasıyla geçiyor. O da ısınıyor. Buraya da alın ya. Çok ortaya kadar yapıyorlar.
Şey ya abi.
Tamam, Metin çekiyor diyelim.
Aslında şuraya gidip şunu yesek arabada ya. Bir yere bağlamadan.
Şey abi. Rahat bakalım şuradan.
Değil ya. Şimdi mevcut ev yemeği ya. Ev. Bak
Emre.
Olsun, yalnız kalmamamız lazım.
Öncelikle bu soğukta buraya gelen bütün sporcu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ayağına sağlık, başarılar diliyorum hepsine.
Öncelikle herkese. Ben öncelikle bu organizasyonda emeği olan başta Necla Hocam, Ceylan Hocam ve Aytürk Hocam olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Hepiniz çok hoş geldiniz. Ben de bu yollardan geçtim çünkü bu sahalarda oynayarak büyüdüm.
Şimdi A milli takım tutuyor. İnşallah sizleri de buralarda görebiliriz.
Buradaki bugün bulunma amacımızdan önce Sayın Oğuz Çetin'e acil şifalar diliyoruz. Dün üzücü haberi aldık. Umarım en kısa zamanda yine aramızda olacaktır. Ailesine, kendisine acil şifalarımı tekrar iletiyorum. Bugün burada Türkiye Futbol Federasyonu ve BtcTurk'le yapmış olduğumuz Yeni Nesil Sahada 13. seçmemize başlayacağız. Hava şartları ne olursa olsun kızların heyecanını görmek, onlarla bir arada olmak ve Türk milli takımına yeni yüzler, yeni isimleri katmanın heyecanını yaşıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bizleri kırmadınız, buraya geldiniz ve kadın futboluna olan desteğinizi devam ettiriyorsunuz. Emin olun bugün de burada U15 milli takımımıza, U17 milli takımımıza çok iyi yüzleri tekrar katacağız. 500'e yakın bir katılım bekliyoruz. Bu katılım gün ve günde artacağını da düşünüyoruz. Bugünden sonra yarın Avrupa yakasında iki tane daha seçmemizi devam ettireceğiz. Ve böylelikle 15. noktadan sonra da milli takım kamplarımıza geçişi sağlayacağız. Çok kıymetlisiniz, bizim sesimiz oluyorsunuz. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Asıl bu işin mimarı olan hocalarım burada. Onların görüşlerini sizinle buluşturmak benim için son derece önemli.
Bugün bu soğuk ve İstanbul gününde bir arada sizlerle olmaktan çok mutluyuz. Yeni Nesil Sahada projesi bizler için çok kıymetli çünkü hem milli takımlarımızın alt yaş havuzunu genişletirken hem de aslında kız çocuklarına sen de yapabilirsin, yeni nesil sensin diyoruz aslında. Bu bizler için çok kıymetli. Hedefimiz onları hem taktiksel hem teknik hem fiziksel hem de psikolojik açıdan burada gözlemlemek ve daha sonrasında milli takımlarımızın alt yaş havuzuna kazandırmak. Burada bütün amacımız, gayemiz aslında kız çocuklarının futbolla güçlenebilmesi ve ben de yapabilirim diyerek burada hep birlikte bunu göstermeleri. Biz bugün burada olduğumuz için çok mutluyuz. Umarız güzel, keyifli bir gün geçiririz hep birlikte.
Türkiye Futbol Federasyonu ve BtcTurk'le birlikte yapmış olduğumuz Yeni Nesil Sahada projemizin iki tane önemli çıktısı var. Birincisi, burada görmüş olduğunuz 2009 ve 2012 doğumlu bütün kız çocuklarımızın seçmelerini yapıp uygun olanlarını, milli takımın formasını taşıyabileceğine inandığımız oyuncuları kadın milli takım havuzuna yerleştiriyoruz ve bir ekosistem yaratıyoruz aslında. İkinci en önemli çıktığımızda kız çocuklarına sen de futbol yoluyla kendi özgüvenini sağlayabilir, sen de bu oyunun içine dahil olabilirsin mesajını vermeye çalışıyoruz. Bugün de burada İstanbul'da 13. noktamızdayız ve 13. noktamızda da 500'e yakın kız çocuğumuzu bekliyoruz. Ve bu seçmelerimizin haberleri ulaştıkça bütün ailelere ya da kulüplere devam ettirecekte de sayımız gittikçe artıyor. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Ama sizler de biraz sonra da şahit olacaksınız sahada. Gerçekten yeni nesil sahada kendi özgüvenleriyle, kendilerine olan inançlarıyla ve futbol tutkularıyla milli takımın ilk adımını yaşamaya çalışacaklar. Bundan dolayı da hem milli takım olarak hem Türkiye Futbol Federasyonu olarak ve aynı zamanda BtcTurk olarak inanılmaz mutluyuz ve bu projemizi de devam ettirmeye çalışacağız.